Selamlar sevgili dostlar, merhabalar, hoş geldiniz. 13 Kasım Perşembe akşamı. Şimdi 10 saatinde bizim beklemiş olduğumuz senaryo şu anda gerçekleşiyor. Buralarda 3900 dolarlar civarında, 3900 dolar civarında bir dip çalışması yapmasını bekliyorduk ve burada dip çalışmasını yaptı. Yukarıya doğru da tepkisini verdi. Burada 4350 dolar ve 3900 dolar arasında zikzak hareketler yapmasını bekliyoruz. 3900 dolar bizim desteğimiz, bunu unutmayalım. Gram altın tarafında da yine aynı senaryo geçerli. Çünkü orada şu anda dolar kurunda yukarı doğru bir hareketler gözükmüyor. Sadece küçük küçük hareketler, böyle adım adım, basamak basamak yukarı doğru izleyen hareketler görüyoruz. Burada da 1-2 ay eğer böyle yatar piyasada devam ederse altın yatırımcısı için bence bulunmaz bir fırsat olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü altın beklentimiz bizim 2028 yılına kadar, 2030 yılına kadar devam edecektir diye düşünüyoruz. Çünkü şu andaki dünyaya baktığımız zaman bize bunu anlatıyor. Altının eğer bizim beklemiş olduğumuz o sıkışma olmazsa demek ki dünyadan başka bir haber akışları önceden bizi duymadan önce altın bunun tepkisini verecektir. Daha sonra bize haberler gelecektir. Burada bakacağız. Yine Bitcoin tarafında bazen böyle Bitcoin'e biliyorsunuz bu kanalda çok fazla Bitcoin veya Ethereum'dan bahsetmiyorum. Daha doğrusu coinlerden hiç bahsetmiyoruz ama ben Bitcoin'in çünkü ilerleyen zamanlarda, ilerleyen dönemlerde her şeyin token'ı, bunu diyen kimdi? İşte mesela BlackRock CEO'su ne demişti? Her şeyin token'ı olacaktır ilerleyen dönemlerde. Dünya bir para sisteminden başka bir para sisteme geçiş süreci yaşıyor. Ve burada da muhtemelen işte bu kripto paraları kendi dijital paralarını kullanacaklar. Bizler de bundan geri kalmayalım. Çünkü bizler bireysel ve küçük yatırımcılarız. Bir şeyden geri kalmayalım. En azından bir şeyler yakalayabilirsek ne mutlu bize diye yolumuza devam edeceğiz. Yine borsa tarafında biliyorsunuz borsamız 2-2,5 yıldan beri diplerde sürünüyor. Orada da arada trade'lik fırsatlar çıkıyor. Eğer teknik analizden anlıyorsanız orada trade'lik fırsatlar çıkıyor. Bu tarafa da bakacağız. Öncelikle altında bizim senaryomuzu çok şöyle bir bakalım. Sizlerle ekranımı paylaşacağım şimdi sevgili dostlar. Evet, ekranımıza geldik. Burada BTC'yi görüyoruz ilk başta. Tamam, hadi BTC burada kalmış. İlk başta ona bakalım. Şimdi buradaki önemli destek noktası Bitcoin'de 97.000 dolarlar. Yani 97.006 bizi nerelere götürür? 88.000 dolarlara götürür gibi gözüküyor burada. Bu videoya bakarak herhangi bir yatırım kararları almayın. Çünkü ne öyle bir lisansa sahibim. Buradaki sadece bizim görüşlerimiz, bir projeksiyon çizmeye çalışıyoruz. Burada teknik analiz, incelemeler yapıyoruz. Herhangi bir şekilde yatırım kararlarınızı bu videoları izleyerek lütfen vermeyin. Burada 97.895 dolarlar gözüküyor. Bunun altına gittiği zaman ise aslında benim beklediğim noktalar kademeli olarak 88.000, daha sonra 73.000 dolarlar. Buradan sonra daha sonra bakacağız. Nerelere kadar gelebilir? Buradan tepki alabilir mi? Daha sonra buraları inceleyeceğiz. Hemen şimdi ons altına geliyorum sevgili dostlar. Ons altın biliyorsunuz bizim beklemiş olduğumuz böyle güzel bir dip çalışması yapması gerekiyordu. Neden? Çünkü burada konsolide olması gerekiyordu. Dinlenmesi gerekiyordu. Düşünsenize uzun yola çıkmışsınız.
10 saat aralıksız araba süremezsiniz. İşte yatırım enstrümanları da bu şekildedir. Eğer soluksuz yukarı doğru çıkmaya başlamışsa şunu unutmuyoruz her zaman için. Mesela altına ne demiştik? 9. ve 11. haftaya dikkat ediniz. 9. ve 11. haftada bütün yatırım araçları için bu geçerlidir. Kriptolar biraz farklı hareket ediyor. Borsalarda genelde böyle hareket eder. Buralardan sonra bir düzeltme yapar ve düzeltmesini yaptı. Şu anda altın, gram altında aslında ons bacağıyla beraber yukarıya geldi bu zamana kadar. Çünkü döviz kuru geçtiğimiz yıl 35 dolar, 35 liraydı Türkiye içerisinde. Şu anda da 42,5 dolarlar civarında. Burada da sent bazında basamak basamak yukarı doğru ilerliyor. Orası da çok az bir miktar destekliyor aslında. Buralarda bizim için nedir? İşte mesela ekonomistlerin söylemiş oldukları döviz kuru Türkiye'de baskılanıyor, içeride baskılanıyor. Ne oluyor? Baskılandığı zaman da biz şu anda gram altın tarafında sadece ons bacağından kazandık. Eğer öyle bir şey olursa ilerleyen zamanlarda işte ekonomi yönetimi eğer bir döviz kurunu serbest bırakma eğiliminde olursa işte bu tarafta da ne olacak? İşte yukarı doğru hareketleri göreceğiz ve burada da yine işte para basma eylemlerini görüyoruz. Para basma devam ediyor. Enflasyonu etkileyecek bunlar biliyorsunuz. İlerleyen dönemlerde ne derler? Nakite olduğun kadar, olabildiğin kadar yakın dur. Nakit ne zamandır? Nakit nedir? İşte nakit de sarıdır. İşte sarıya olabildiğince yakın durursak eğer ilerleyen dönemlerde olabilecek bütün risklerden kendimizi bir miktar korumuş oluruz. Şimdi gelelim burada ben size şu altınımızı anlatayım. Şimdi burada tekrar tekrar buraya gelelim ve tekrar tekrar buralardan gidelim. Neden? Buralar çok önemli. Çünkü şu zikzak hareketleri yapmasını bekliyoruz ve buralarda sıkışma eğer yukarı doğru şöyle güzel bir mumla kırarsa artık bizim için tamamdır. Ve buralarda da günlük kapanış yapmasını bekliyoruz. Buralar neden önemli? Biraz da bu konuyu anlatayım size. Şimdi teknik veya temel anlamda herhangi bir analiz, eğitim almamış kişiler genelde bir şey hareketlendiği zaman buralarda girmeye çalışırlar. Genellikle bunlar da en tepede gerçekleşir. Yani muhtemelen şuralarda işte altın alanlar, işte bir şeylerini satıp işte altına girenler kısa vadeli olarak, çünkü teknik anlamda da herhangi bir görüşleri olmadığı için buralarda üzülmeye başlamışlardır. Ama altın zaten hani 2028-2030 yılına kadar bizim beklentimiz o şekilde olduğu için yatırımcısını mutlu edeceğini düşündüğümüz için, bakın burada sadece düşünüyoruz çünkü her an her şey değişebilir dünyada. Hiçbir şeyin kesinliği yoktur. Herhangi bir şeyden kesin eminiz falan diyemeyiz. Burada sadece bir rally var, bir trendin içerisindeyiz ve bu trend bizi nerelere kadar götürecek bunu anlık takip ediyoruz. Burada da işte buralara girenler artık bu zikzak hareketler, burada da işte altın yatırımcısı, birikimciler için, toplayanlar için, bireysel yatırımcısı için, altın günü olanlar için, maaşını almış her ay altın almak isteyenler için buralarda bulunmaz Hint kumaşları diyorum ben her zaman. Neden? Çünkü bu zikzak zamanlar toplama zamanları. Nasıl şuradaki zikzak hareketleri gördüysek, nasıl şuradaki zikzak hareketleri gördüysek, bak her zikzak hareketinden sonra yukarı doğru bir atılım gerçekleşmiş. Burada da aynı şekilde oldu ve burada da aynı şekilde olacakmış gibi gözüküyor. Ta ki ne zaman? Şimdi yarın öbür gün başka bir ülke çıkıp da bambaşka bir ülkeyi bombalarsa veya herhangi bir nükleer çatışma veya ne derler, konvansiyonel çatışma olaylarına girerlerse veya ticaret savaşları gerçekten tekrar hararetlenirse, çünkü şu anda Amerika'nın başındaki devlet başkanı sabah kalktığı zaman neyi söyleyeceğini kimse bilemediği için, kimse tahmin edemediği için her an her şeyi beklemek durumundayız. Bu yüzden de bence altın yatayda bağladığı zaman, altın yatayda gittiği zaman da yatırımcısı da çok mutlu olsun, beklesin. Gram altın tarafı dediğimiz gibi şu anda ne yapıyor? İşte ons altın takip ediyor. Şu anda ons altın tarafından fiyatlanıyor. Şu anda döviz kurundan bir fiyattan da herhangi bir şey yok. Eğer döviz kuru da içeride bir atağa kalkarsa dolar kuru, o zaman gram altında bambaşka senaryoları konuşmuş oluruz. Şu anda da aynı şekilde gram altını takip ediyoruz. Gümüşte biliyorsunuz sağlam bir rally yaşandı. Bizim burada bir kulpumuz vardı ama bu kulpu çok küçük yaptı bakın. Fincan kulp aslında bu çok geniş bir grafik. Baktığımız zaman şöyle çok geniş bir grafiğimiz var burada. Daha sonra bizim kanalın ne derler daimi takipçileri çok iyi bilirler. Burada bir kulp çalışması yapmasını düşünüyorduk. Fakat burada şimdi ben temkinli oluyorum. Neden? Bu son yapmış olduğu yükselişe çok güvenmiyorum. Burada RSI'da bir negatif uyumsuzluk gözüküyor. Bakın şu iki tepeye baktığınız zaman aslında burada iki tepe yan yana gelmiş. Burada ikili tepe çalışmış sevgili dostlar. Şuradan sonra aşağı doğru bir salınma yine bekleriz. Anlık hareketlere kapılıp herhangi bir ne derler panik halinde bir hareket yapmamamız gerekiyor. Gümüşte burada bir ikili tepe söz konusu. Burada muhtemelen ne kadar süreceğini bilmiyoruz ama şöyle bir yatay piyasa bir miktar kalması gayet sağlıklı olacaktır. Güzel yükselişler yakalamamız için. Borsa tarafına geldiğimiz zaman borsada da biliyorsunuz 2-2,5 yıldan beri gerçekten işte yatay piyasada giden bir borsa var. Burada sürekli geliyor bizim bu gri desteğimize dokunuyor, tekrar yukarı tepkiler veriyor ama bu muhtemelen tekrar buraya gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz artık haber akışları bizim artık şaşırtacak haberler de gelmiyor. Çünkü her gelen habere şaşırmıyoruz. Olağanmış gibi karşılıyoruz. Bu arada şehitlerimize 20 tane şehit verdik. Ben bu arada o zamanlar video çekemedim, moralim çok bozuktu. Allah'tan rahmet diliyorum. Yani yakınlarına, sevenlerine, tüm Türkiye'ye Allah'tan rahmet diliyorum şehitlerimiz için. Çok üzücü bir haberdi. İnşallah bundan sonra böyle şeylerle karşılaşmayız. Bu arada bunu söylemiş olayım. Yayın başında unuttum. Çünkü moralim bozuktu. 2-3 günden beri bu haberleri hep beraber izliyoruz. Şimdi borsa tarafında da bu desteklerimizle gidiyoruz. Çünkü artık buradan bak griden sonra başka bir ne derler boyuta geçtik. Fakat eğer ki şimdi ticaret savaşları veya bir konvansiyonel savaş başka bir yerde hararetlenir. Mesela Rusya-Ukrayna savaşı şu anda bitecekmiş gibi durmuyor. Ben her zaman size demiştim yani biraz böyle Orta Doğu değil de kuzeye biraz oraya odaklanmamız gerekiyor. Çünkü kuzey çok tehlikeli şu anda ilerliyor. Orada bir İngiltere çok açık açık biliyorsunuz işte Ukrayna'ya desteğini zaten baştan beri veriyor. Avrupa Birliği Amerika'dan silah alıp tekrar Ukrayna desteğini sürdürüyor. Ve orada da işte dışlanmış bir Rusya bir zaman oluyor, işte müzakere kapıları açılıyor, tekrar oluyor, tekrar kapanıyor. Ama Putin bazı şeyleri başarmadan ne bu hayattan göç edecekmiş gibi gözüküyor ne de bu savaşı bitirecekmiş gibi gözüküyor. Buraları biz biraz kadraj altına almamız gerektiğini düşünüyorum sevgili dostlar.
Şimdi önemli olan bir yatırım aracına çok aşık olmamamız gerekiyor. Bunu asla unutmayın. Bakın bu altın, gümüş her ne olursa olsun, borsa, bitcoin. Çünkü bazen böyle tepkiler alıyorum. Yani işte madem işte bitcoin düşecek diyorsun, neden short açmadın? Ben de kumar oynamayı sevmem. Kumardan hiç haz almam. Tabii ki ara sıra kaldıraçlı işlem yapıyorum. Bunda kışın zamanım olduğu zaman böyle işte 15-20 günlük eğer evde zamanım varsa canım sıkılmasın diye çok küçük rakamlarla kaldıraçlı işlemler coin tarafında yapıyorum. Ama ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Kendimi de hırslara falan kaptırmıyorum. Bu yüzden de herhangi bir yatırım aracına lütfen aşık olmadan sadece birikimlerimize odaklanmamız gerekiyor ve yolumuzu bu şekilde oluşturmamız gerekiyor. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.